Herkese arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İran abur cuburları deniyoruz. Mehdi kardeşimle birlikte. <laughs>
Selam arkadaşlar.
İlk başta o zaman şöyle başlayalım. Şu göster. <laughs> Şöyle bir içinde toplar var. Mehdi gibi. <laughs> Hadi hadi. Sese bak. <laughs> Herkese eşit bir şekilde her zaman oluyor. Hadi. İlk sen baş, ilk Mehdi başlıyor. Hadi. İç 10 numara galiba.
Evet arkadaşlar. Görüntüsü hiç hoş değil bu arada. Yani çok değişik.
Böyle bok top var içinde bunun.
Kokusu muz gibi kokuyor.
Ananas aromasıyla olmuş arkadaşlar. Ananas taktikli olmuş. <laughs>
Puanlayalım mı?
Arkadaşlar dur. <laughs> Suyun tadı 10 numara ama şu şeyi toplar yani bok gibi. Öyle bok yani bok yiyorsun öyle bir şey. Puanla.
Arkadaşlar içindeki normal ananas suyu tadıyor ama toplar bildiğiniz plastik tadıyor. Aşırı kötü yapıyor tadını. Hiç beğenmedim. 10 üzerinden 4. İçilmez, para verilmez.
Ben de 10 üzerinden 7 veriyorum ya. İyi bir şeydi. İçilir bu. Arkadaşlar diğer ürünümüze geçelim. O zaman şöyle bir kekle başlayalım. <laughs> Gelip göstereceğim onu. Şöyle bir paketlenme. İçinde kremalı bir şey.
Tamam gelişi.
Arkadaşlar çıktı. Şöyle şu şurasında bir tane kaşık var. Kapağı var. Açıyoruz şunu. Normal bildiğimiz puding gibi bir şey. Kaşık yedik. <laughs> Ortasına bakıyorum bak. Ortasında bir varmış. En sonunda böyle biraz bir çikolata var. Tadına bakıyorum. Evet arkadaşlar şimdi biraz da cipslerden falan. Hatta durun ilk şunu yiyoruz. Şöyle bir çikolata varmış içinde. Yarısı çikolata, yarısı da krema. Öyle. Açıyoruz. Tadalım Berat Bey. Her zaman adalet yerini bulur. Düzgün bölün şunu ya. Düzgün böl şunu. Böyle <laughs> çok az var içinde. Çok az.
10 numara. Arkadaşlar tadı çok çok iyi ama çok az var içinde. Çok çok az. O yüzden arkadaşlar benim buna verdiğim puan 10 üzerinden 8 olsun ya. Çok az vardı içinde. Bitti bu kadar. Mehdi söyle.
Ben de 10 üzerinden 7 veriyorum.
Biraz sesli.
Çünkü içindeki krema cidden az idi. Bu yüzden kuru bir yiyecek.
Hatta evet.
Fazla kuru yiyecekler sevmediğim için 7 verdim.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi cipslerden başlayalım. Bu acı bir aromalı. Oğlum bu ne ya? Açıyoruz, deniyoruz. Şöyle şekilli şukurlu bir şey. Çok acı ama 10 numara ya. Çok güzel. 10 üzerinden kaç puan?
Arkadaşlar benim buna 10 üzerinden puanım 9,5. Neden? Acıyı çok seviyorum. Türkiye'deki bazı cipsler hiç acı olmuyor. Ama bu cidden şimdiden bile boğazımı yakmaya başladı. Hatta konuşamıyorum. Hüseyin sen?
10 üzerinden 10 arkadaşlar. 10 numara bir tadı var. Çok güzel. Evet arkadaşlar ağzımız epey yandığı için şöyle bir kırmızı çilekli bir tat seçtik şöyle.
İçinde.
Mehdi var şurada bir tane. Adı da Nox'muş. Adalet yerini <laughs> bulsun mu Mehdi?
Tamam.
Adalet her zaman iyidir. Tadalım Berat Bey, tat. Ada dur, tadma. İlk ben tadıyorum. Ay, ay bok gibi. İç hele bir.
Kokusu hiç güzele benzemiyor. Reçel gibi bir kokuyor.
Jelibon gibi <laughs> amına koyayım içindeki böyle çiğne çiğne bitmiyor.
<laughs> Değil miydi?
Evet arkadaşlar, benim 10 üzerinden buna puanım 8. 2 puan neyle kırdım? İçindekiler jelibon ama tatsız bir jelibon olduğu için Hüseyin beğenmedi. Jelibon da bildiğiniz plastik gibi bir şey zaten. Ama içindeki içecek çok güzeldi. Ve çilek de sevdiğim için 8 puan veriyorum.
Evet arkadaşlar, benim de buna verdiğim puan 7. Niye 7? İçindeki şu jelibonlar çok sert. Böyle çiğne çiğne hiçbiri gitmiyor. Bir de biraz tadı acı geldi bana ya da şu şeyden acı gelmiştir. Çili cipsten yediğimiz cipsten. Evet arkadaşlar, şimdi kaçıncı ürün oldu? 5-6. ürün, hadi bilinmiyorlar. O kadar fazla içiyoruz, pardon. Hangisini içelim? Bunu içiyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz böyle aloe vera.
Aloe vera.
Bunu biliyorsunuz. Ama bakalım burada tadı farklı olabilir mi? Adalet her zaman yerini bulur arkadaşlar. <laughs> Hadi iç.
Bunu çok seviyorum.
Gel o zaman.
Evet arkadaşlar.
Tokuşturuyoruz. Tokuşturuyoruz.
Ben bunu önceden içmiştim. Türkiye'dekine göre biraz daha güzel. Kokusu çok güzel.
Şerefe. Ay. Farklı, çok farklı.
Arkadaşlar, benim yediğim ayrı bir markaydı. <laughs> Aynısı değilmiş.
Bok gibi ya.
Nereden anladım? Şekerli su tadıyor arkadaşlar. 10 üzerinden 2.
10 üzerinden 1. 1 çok kötü. Evet arkadaşlar, şimdi 8. ürünümüz yarışı. Bu da enerji içeceği. Black Wolf gibi. Gerçekten çok böyle iyi bir şeye benziyor. Değil mi?
Aynen öyle.
Şöyle açtık. Ay anası. Ay.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu deniyoruz. Black Wolf gibi bir şey. Hadi deniyoruz, hadi. Şerefe. <laughs> Bir bardak kırılıyormuş.
Kokusu normal enerji içeceği bu arada. Arkadaşlar, aynı enerji içeceği tadıyor ama bu şekersiz olduğu için çok beğendim.
Ben de 10. Çok iyi, 10 numara.
Arkadaşlar, içtiğim en iyi enerji içeceklerinden olabilir. Tadı Red Bull gibi ama şekersiz olduğu için tadı çok daha iyi. 10 üzerinden 10'u vardır.
Bu da 10 üzerinden 10 benim puanım. Gerçekten tadı 10 numara. Evet arkadaşlar, 10. ürünümüz değil mi?
Evet.
10. <laughs> ürünümüz olarak şöyle bir sirkeli cips. Aç aç diyordun, al ye. Evet arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bu en çok merak ettiğim idi. Ve tadına bakacağım.
Mükemmel.
Ben bu cipsi hem tuzlu cipsten hem acılı cipsten ve diğer cipslerden daha çok seviyorum. Nedeni böyle ekşimsi bir tadı var ve bu aroma cipsi gerçekten çok güzel yapıyor. Tabi bu markası biraz iyi değil. Tam sirke tadını vermiyor. Diğer markalar daha öyle ekşi olduğu için çok daha güzeller. Benim buna 10 üzerinden puanım 11 arkadaşlar. Çok güzel.
Benim de buna 10 üzerinden puanım 9. Bir puanı niye kırdım? İçinde çok fazla sirke var. Yiyorsun yiyorsun sonra da ağzını yakıyor. Gerçekten yakıyor. Şu an bile yanıyor şu an ağzım. Evet arkadaşlar şimdi 11. ürünümüzü deniyoruz. Bu da böyle bir tane portakallı su. Portakal suyu açtık. İçinde portakal parçacıkları var. Ziyan olmasın.
Evet, adalet yeniden yerine oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi ilk ben deniyorum, sonra Mehdi.
<laughs>
Sen de ilk söyleyeceğim ben onu sonra. Arkadaşlar çok acı bir şey ya. Böyle bir şey olamaz. Biliyor musunuz niye acı? İçine portakal parçacıkları da var. O yüzden yani böyle bir her şeyini koymuşlar. Öyle bir, o yüzden acılığı var. 10 üzerinden puanım 6.
Arkadaşlar içinde portakal olduğu için ve o portakal acıydı. Portakal acı olduğu için acımsı bir tadı var. Ne kadar da içine şeker katmış olsalar da acılık hala var yani.
Evet.
İçince dilinizde kalıyor.
Aslında güzel ama biraz acı olduğu için 3-4 puan kırdım. Benim de puanım 6.
Çok yoruldum. O kadar yedik ki. Evet, bu da son ürünümüz, 12. Bu İran'ın en fazla tükettiği o cipsmiş. Bunun adı da pofek. Böyle bir sarımsı bir şey. Hop. Aa, bu şey, bu farklı. Arkadaşlar böyle küçük küçük 50 tane, 100 tane vardır. Çok iyi. Çok iyi.
Arkadaşlar ben direkt puanlayayım. Ben bunu çok seviyorum. Bu yüzden de ilk kez deneseydim büyük ihtimalle 10 üzerinden 20-30 verirdim. Çünkü arkadaşlar İran'a geldiğinizde ilk yemeniz gereken cips bu. Çünkü bundan güzel cips yok arkadaşlar. Sen de gördüğünüz gibi <laughs> hepsini sömürdü. Niye? Çok beğenmiş abi.
10 numara. Benim de buna puanım. <laughs> Benim de buna puanım arkadaşlar. 10 üzerinden 20, 30, 50, 40 çok üstü. Çok çok iyi bir tadı var.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz deneme videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya kesinlikle like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu videonun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz, bize belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra eğer bu videoya 10 like gelirse, bak çok az, 10 like sadece gelirse İran sokak lezzetlerini de çekeceğiz. Bak bu çok önemli. İran sokak lezzetleri. Bunun gibi bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum atın, belirtin. İyi miydi bu video, kötü müydü? Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.